Bakın ne buldum ben. Aa, örümcek adam kostümü. İster misin?
Evet, ne var bu?
Evde giyecek misin sen de? Aa, bu ne böyle ya? Aa, Göktürk görüyor musun nasıl kostümler var? Göktürk ben şu bulaşık makinesini çok beğendim. Sen de ister misin? Bak bak. Aa, ekmek kızartıyor. Görüyor musun? Ekmek kızartıyor anneciğim. Bak bu da mikrodalga. Aa bak. Gördün mü? Kapat bakalım. Kapatamadın mı? Dur ben yardım edeyim anneciğim. Ama kapanmıyor mu? Bak bak bak. İçinde yemekler var, ısınıyor. Çünkü şuradan bir tane yemek düşmüş. Ondan kapanmıyor anneciğim. Şimdi çalıştırıyorsun buradan Göktürk. Hadi pizzaya bas. Bak Göktürk gördün mü? Dört dakika diyor. Sevdin mi onu? Sen bunu gördün mü? Bak bulaşık makinesini. Ah Göktürk ekmeği aldı. Hadi koy yerine, kızarsın ekmekler. Şunu gördün mü Göktürk? Bu da çok değişikmiş. Göktürk baksana. Aa, bulaşık yıkıyorsun bununla. Bu da buzdolabı bak anneciğim gel. Gel Göktürk. Göktürk burada takıldı mikrodalgaya. Aa açtı Göktürk.
Bak ben oğluma ne alacağımı buldum.
Aa babası bir şey getiriyor.
Tren seti. Böyle rayları koyacağız. Tren böyle çuf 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 dönecek raylarda.
Aa öyle büyük bir şey mi babası bu?
Hem, hem sesli hem ışıklı.
Ya.
Bunu alalım. Beğendin mi bunu?
Bak.
Ama bunu beğendin mi?
Babası.
Beğenmedim.
Aa.
Bunu istemiyor musun? Ama bu ışıklı, ses çıkartıyor bak.
Ama istiyor.
Böyle bak. Böyle tren dönüyor böyle raylarda.
İstiyor musun?
Işıklı, sesli.
Ama işte bebek arabamı koyamıyorum.
Bebek arabana.
Tamam al kendin koy.
Kendin koy bakalım bebek arabana.
Tamam hadi.
Babası, sen bunu gördün mü? Göktürk bunu ışıklı falan ya çok beğendi.
Şöyle gösterelim bir de şunu.
Aa, bir dakika.
Buna mı karar verdiniz?
Bu ışıklı sesli tren şu şekilde. Bunu da alıyoruz. Evde kuracağız bunu da.
Tamam o zaman.
Bakalım nasıl bir şeymiş bu da.
Işığı var değil mi?
Evet, hem ışıklı hem sesli. Şurada yazıyor zaten. Işıklı sesli.
He, o zaman bununla güzel gene oynarız.
üç yaş, üç yaş üzeri için otuz üç parça.
Göktürk'e uygun o zaman.
Evet.
Tamam. Göktürk sen neden bu kadar onlara takıldın anneciğim? Mutfak aletlerine. Göktürk ekmek kızartıyor. Babası.
Aa,
Mikrodalgaya da hamburger koydu. Onu da pişiriyor.
Aferin.
Hadi gel anneciğim. Kedi çocuğu bulamadın mı babası? Aa, o ne? Mutfak seti mi onlar?
Bak bu da güzel. Bak burada her şey var bak.
Evet.
Gel.
Göktürk bak burada var.
Gel bir. Bak bak buna bak gel.
Göktürk bak burada büyük bir mutfak var.
Bak. Babacım bak. O ne ya?
<laughs> Mikrodalga mı bakın?
Yok.
Hamburgerler ısınıyor. Sosis var mı orada? Göktürk sosisi çok seviyor.
Bak.
Bakayım anneciğim ne var orada? Çıkar bakalım. Bakayım Göktürk. Aa, dolma biber.
Ayı. Doğma bebe. Bir yakar bu doğma bebe.
Görüyor musun? Ağzını mı yakar?
He he ayım yakar.
Ama dolma biber çok güzel oluyor. Dolma yapıyoruz. Aa, bir de hamburger mi var orada? Sen seviyorsun ya. Hamburgere bir bakayım. Ah, gelmiyor hamburger. Hamburger yapışmış oraya anneciğim. Hadi kapağını kapatalım mı? Yemekler soğumasın. Hadi anneciğim. Hadi kapat. Kapat anneciğim.
Bunu yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin. <laughs> Ama oyuncak. <laughs> Oyuncak o anneciğim.
Hı.
Ama bak baban diyor ki bunu beğenirse bunu da alırız diyor.
Ha.
Olur mu? Şu nasıl? Senin böyle şeylere biraz ilgin fazla. Göktürk gel şuna da bir bak.
Allah.
Şuna bir bak.
Bak bu çok güzel.
Tamam onu yerine koy artık. Buradan bir veda edelim.
Bir de
Göktürk ben gidiyorum.
bir de bu ne? Bu ne?
Tamam ye onu, ye bakalım. Aa! <laughs> Göktürk bizi kandırıyor babası ya.
Yedin mi?
<laughs> Yedi. <laughs>
Çok mu güzelmiş?
Bu ne?
O ne anneciğim?
Bu ne?
O da hamburger ekmeği.
Hamburger ekmeği. Sen seversin onu. Ay ay babası düşürdük, toplayabilir miyiz onu? Hadi gel artık bunları toplayalım. Kaldıralım.
Ama sen hiç buna bakma.
Evet.
Bak bunda fırın var, tabaklar var.
Ay Göktürk yine beni kandırdı hamburger yiyor diye. Gel. Tamam bırak onu artık, biz gidiyoruz Göktürk.